Fishcenter kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorduk. İşte biliyorsunuz uğraşıyoruz, üretimhaneyi düzeltiyoruz. Üretim tarafını Discus'a çevirdik. Bununla alakalı yeni videolar atmak çok fazla kolay olmuyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Sistemin oturması, Discus'un büyümesiyle alakalı, gelişmesiyle alakalı bilgilerin öğrenilmesi, işte discus nasıl üretilir, bunlarla alakalı bir 2-3 aylık kayıp zamanımız oldu. Çünkü cikletten Discus'a döndüğümüz zaman biraz bocalamış oluyor insan. Çünkü çok farklı bir dala geçmiş oluyorsunuz. Ondan dolayı bocalama süreci demeyelim, öğrenme sürecimiz oldu. Bu öğrenme sürecini tamamlamadan da sizlere video çekmek aslında istemedim. Abi işte başka tür videolar çekerdin diye sorabilirsiniz. Ya işte her gün saplık bu videosu mu çekeyim kardeşim? Ya da her gün sattığımız ürünlerin, size göndermiş olduğumuz ürünlerin veyahut da içerik bulamayıp sürekli aynı şeyleri tekrar etmeyi açıkçası sevmiyorum. Sevmediğimden dolayı da aynı şeyleri tekrar etmiyorum. İşte bunu yapan arkadaşlarımız var. Sürekli aynı içerikleri çekip sürekli aynı videoları paylaşıp bir içerik olmadan sadece izlenme artsın, abone artsın bilmem ne yapan diye arkadaşlarımız var. Biz onu sevmiyoruz. Bizim amacımız öğrenmek ve öğretmek. Bu YouTube'a bir senedir işin içindeyiz. En başından beri söylediğimiz gibi öğrenmek ve öğretmek için ne yaptık? Biz başlamış olduğumuz serüveni, tamamen değiştirmiş olduğumuz serüveni anlatalım ki abi ne 2 aydır 3 aydır niye ortada yoktun sorusunu net bir şekilde cevaplayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz biz üretimhaneyi değiştirdik. Kendimize bir stüdyo kurmaya karar verdik. Stüdyo işine girdikten sonra dedik ya zaten biz stüdyo kuruyoruz. Bu stüdyo olayını niye büyütmeyelim? Veyahut da niye biz sadece cikletle kalalım? Cikleti değiştirmeyelim mi? İşte Zeki gitmeden önce bunları sürekli kafamızda tartışıyorduk. Sonra dedik ki madem bir stüdyo kuruyoruz, bu stüdyo işine girdiğimizde biz daha zor üretilebilen, daha nadir, daha ender tür balıkları üretelim. Bunu nasıl yaparız? Araştırdık, sorduk, soruşturduk. Dedik ki discus üretelim. Discus'la alakalı gördüğüm kadarıyla 2-3 tane kanal var. İşte Lepistes kanalları, ciklet kanalları, Amerikan kanalları, bilmem ne kanalları YouTube'da oldukça fazla, oldukça fazla egosal bilgi kirliliği de mevcut. Bundan dolayı tek olabileceğimiz, doğru bir şekilde doğru bilgi aktarımı, deneyerek bilgi aktarımı yapabileceğimiz canlıyı biz discus olarak gördük. Discus'a da ilk iki çift olarak başladık. Akvaryum setimiz zaten vardı. Seti L144 aldık ilk önce. Üretmeye çalıştık. Biraz ürettik, biraz üretemedik.
Daha sonra discusa girdik. 2 çift discus aldık. Bir çift şu anda Red Dragon'umuz. Bir çift de Blue Diamond'ımız mevcut. Zaten Instagram storylerinde gören arkadaşlar sahiplendirmeye hazır olduğunu da biliyor. Şu anda yaklaşık 3 çift, 3 batım yavru aldık. Çok şükür bunları sahiplendirdik. Elimizde olan şu an 20-30 tane elimizde kalanlar var. Videonun sonunda zaten ufak bir kesit şeklinde size müzikli bir şekilde de gösteririm. Discus üretirken başımıza neler geldi? Bunları söyleyeyim. Arkadaşlar discus üretirken ozmoz şart. Söyleyeyim. Neden şart? Çünkü discus saf suya yakın, yani su sertliği az, tatlı su sertliğini seven bir balık. Nedir bu su sertliği? TDS olarak geçiyor. Su iletkenliği ile alakalı. Su iletkenliği de diyebiliriz. Arkadaşlar discusun üremesi gereken su sertliği 50 TDS ile 80 TDS. Bu TDS'ler, yani bu su sertliği iletkenliği arasında discus ürüyor. Bu iletkenliğin üzerinde yumurtalarınız mantarlaşır. Üreme sağlıklı bir üreme gerçekleşmez. Dişi erkek uyumu olmaz. Dişi istemez. Yumurta iyi olmadığı için erkek dişiyi döver gibi gibi sıkıntılarla yaşayabilirsiniz. Discus istiyorsanız, yani üretmek istiyorsanız, bakın yetiştirmek veya büyütmekten bahsetmiyorum. Üretmek istiyorsanız mutlaka ozmoz gerekiyor. Ozmoz cihazınız olmak zorunda. Ozmoz cihazını aldıktan sonra bir iletkenlik malzemesi var. Bir iletken ölçer var. Şu iletken ölçerliği bir rica edebilir miyim? Mesela. Şu iletken ölçer var arkadaşlar. Şöyle bir, bunu Trendyol'dan bulabilirsiniz. Bu ufak bir cihaz. Bunlar suyun iletkenliğini ölçebiliyorsunuz. Mesela şu an ölçüyorum. Şu anda yavru var bunun üzerinde. Şu an ölçüyorum, bakıyorum. Şu anda 72. Değerim yüksek bir değer ama ben bunu 60'ta oturttuğum için zamanla su kirleniyor veyahut da sertliği azalıyor. Ondan dolayı normal bir değer. Yani 70'te oturmuş bir yavru değil. Zamanla değer bozulduğu için çok fazla bir önemi yok. Zaten yavrular larva çıktıktan sonra çok önemli değil. Çünkü belli bir süre sonra su değişimi yapmanız, su takviyesi yapmanız gerekiyor. Şimdi ozmozu aldık. Su sertliğini ayarladık 50'ye. Fakat discus üremiyor. Niye? Su derecesini ayarlamanız gerekiyor abi. Discusun mantarlaşmadan üretebileceğiniz değer 27, 27,5, 28. 28'in üstü olursa yumurtalarınız gene mantarlaşır. Yani 28 derecenin üzerine su sıcaklığınız çıkmaması gerekiyor. 27 derecenin altına inmemesi gerekiyor. Bunu sürekli sabit tutmalısınız. Ona göre ısıtıcınız yoksa ısıtıcı almalısınız. İkliminize göre su çok ısınıyorsa işte fan koymalısınız, soğutmalısınız. Bu değeri sabit bir şekilde tutmak zorundasınız. Daha sonra İşte ozmozu verdiniz. Bir de hazır çiftse, çünkü çift oturtmak da biraz zor. Baktınız yumurta dizme aşamasına geldik. Yumurta dizdikten sonra arkadaşlar yumurta dizmenin ilk gününde oksijen seviyesini kısmanız gerekiyor. Belki neredeyse minimuma indirmeniz gerekiyor. Bunun sebebi balıklar dış döllenme yaptığı için diskusun üzerinden döllemesiyle içeride hava sirkülasyonu da çok olduğundan dolayı dölleme bir işe yaramamış oluyor. Bundan dolayı dölleme önemli. Baktınız yumurta diziyor. Sadece vanayı kısın, komple havasını kısın. İçeride yeterli kalabilecek şekilde bir hava olsun. İkinci günden sonra önemli değil ama ilk gün havasını kısmanız gerekiyor. Net. İlk gün havasını kıstınız. Dölleme gerçekleşti. İkinci gün yumurtaların en çok mantarlaşmış olduğu gün zaten anlarsınız üzeri normalde koyudur. Daha sonradan beyazlaşmaya başlar. Beyazlaşıyorsa bilin ki yumurtalarınız mantarlaşıyor. Bazen çiftler iyi dölleyemiyor, döllüyor, su değeri çabuk bozulduğundan dolayı yumurtalar mantarlaşıyor. Bunun önüne geçmek için de su değerinizi en çok bozan etken yem. Biliyorsunuz çiftleşmenin olduğu günden sonra kesinlikle yemleme yapmayın arkadaşlar. Kesinlikle. Yani yemleme bir hafta süresi boyunca yapmayın. Yaparsanız da granül yemlerden azar azar su değerinizi değiştirmeyecek şekilde yapın. İşte dana yüreğidir, kan kurdudur, artemiadır, bunları kesinlikle vermiyorsunuz. Çünkü bunlar su değerini çok çabuk bozuyor. Bir hafta içerisinde yavrularınız, hatta şöyle söyleyeyim, yumurtlama mantarlaşma dönemi geçtikten sonra 4. gün, 3. veya 4. gün 72. saatten sonra kuyrukları oluşmuş ve oynamaya başlar. Bilin o saatten sonra yavrularınız artık oluşmuştur. Yavrularınızın ve anaçların yanına kesinlikle yaklaşmamanız gerekiyor. Çünkü en ufak bir streste kendi yavrularını yiyorlar. Bizim bu da başımıza geldi. Ne oldu? Biz ilk aldığımızda her şey çok güzel, çok güzel gitti. İşte deneyerek biraz ilerlettik. İlk mantarlaşma oldu. Daha sonra işte 30-40 kadar yavru var. Fakat sürekli yanına gittik. Meraktan nasıl oluyor, nasıl ediyor diye demeye kalmadan baktık yavruları ertesi gün sabah yemiş ha dedik. Demek ki yumurtaları çok fazla izlemek iyi değil. Bir ikincisi arkadaşlar, yumurta döneminde, yani bu yumurta döllenme olduktan sonraki 4 gün boyunca içeriye loş ışık vermeniz gerekiyor ki yerleyebilsinler, yerleyip yumurtaları havalandırabilsinler. Bunlar çok önemli detaylar. Bunları not almak isteyen arkadaşlarım not alsın. Çünkü discus üretiminde adam yumurtayı dizdiriyor, örnek veriyorum, ışığı kapatıyor gidiyor. Bu sefer balık yumurtayı göremediği için yelleyemiyor. Yelleyemediğinden dolayı, havalandıramadığından dolayı da mantarlaşma meydana geliyor. Ondan dolayı bunlar çok önemli detaylar. Bizim kendi yaşadığımız detaylar. Daha farklı bilgisi olan varsa bu videonun altına yorumlar kısmında bizlere belirtebilir.
Daha sonra arkadaşlar bir haftayı doldurduktan sonra ben bir iki izlemiş olduğum videoda ve öğrenmiş olduğum abimde arkadaşlar mukoza yedirdim. Hatta şunu da denedim. İlk başta üretmiş olduğum yavrulara full artemia çıkarttım. Full artemia çıkarttım. Full artemia çıkarttım. Baktım yavrularım büyümüyor. Yani istemiş olduğum verimli şekilde büyümüyor. Şunu denedim. Günde sadece bir kere olmak şartıyla, günde bir kere olmak şartıyla artemia verdim. Geri kalan full mukoza yedirdim. Önceki yavrularımdan 2 kat fazla büyüdüler. Yani 20. günde benim bu yavrularım şu anda 15. günde falan yaklaşık 2 santime geldiler. Benim öbür yavrularım 20. güne geldi, daha 2 santimi bulmamıştı. Öyle düşünün. Discus üretmek isteyen arkadaşlar bazı videolarda sürekli var işte 15. günden sonra 10. günde sürekli artemia verin. Benim tercihim vermeyin. Yavrularınız ölmez. Merak etmeyin. Mukoza yiyebildiği kadar yesin çünkü siz anne sütünü nasıl görüyorsanız mukoza da onlar için aynı. Bu birebir. Mukoza yiyen discus daha iyi büyüyor, daha çabuk büyüyor. Bunu kendim birebir denedim, bizzat denedim ve gördüm. 7. günle 10. gün arasında kesinlikle yem vermeyin. 10. günden sonra günde bir kere olmak şartıyla benim kendi deneyimlerime göre ben sadece günde bir kere artemia verdim. Geri kalan full mukoza yedirdim. 10. günden sonra arkadaşlar ben yani litresel olarak örnek veriyorum. 50 litre bir akvaryum var. Bu 50 litre akvaryumun her gün 2 güne bir %20 olacak şekilde taze su ekledim. Bakın ilk eklediğim değer taze sudan kastım çeşme suyu. Çeşmeye bizim tankımız var biliyorsunuz. Şu anda 600 litre bir tankımız mevcut. Çeşme suyunu doldurduk. 3 gün dinlendirdik. 10. günden sonra dip çekimini yaptık. Dip çekimini yaptıktan sonra %30 suyu eksilttik. Suyu yükselttik. %30 su eksilttik, suyunu yükselttik. Niye? Balıkları çeşme suyuna alıştırdık. Bir, ikincisi discus yavruları taze suyu seviyor. Taze suyla büyüyor. Ben 2 günde bir yapıyorum. İmkanı olan arkadaşlar günde bir yapabilir. 3 günde bir yapabilir. Ama mutlaka 3 günde bir yapıyorsanız %50 değiştirin. Ama mutlaka mutlaka taze su ekleyeceksiniz arkadaşlar. Yoksa balıklarınız gelişme sürecinde yanık kalır. Bu da üreticilerin, hobicilerin istemeyeceği bir durum. Yanık kalma dediğim durumda discus büyümez. Belli bir forma geldikten sonra durur. Renk almaz, renkleri kararır. İşte boylanması gecikir, yanık kalır. Bizim üreticilerin diliyle konuşuyorum, tabiriyle konuşuyorum. 10. günden sonra sürekli su değişimi yapmanız gerekiyor. Biz 17. güne geldiğimizde şu anda bu yavrularımız dediğimiz gibi 15 günlük, bunları işte dediğim gibi videonun sonunda göstereceğim.
15. güne geldiğinizde yavaş yavaş dana yüreği vermeye başlayın. Ben günde bir defa artemia veriyordum ya. Sabah akşam ufak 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 kesitlerde günde 2 defa dana yüreği verin ki kuru yeme alıştırın. Baktınız kuru yeme geçeceksiniz çünkü. Dana yüreğinin içerisinde gerekirse granül kuru yemlerinizden de atın ki onun kokusu veya çektirip atın ki onun kokusu veya tadı alışsınlar. Elinizde bulunan yemlerden diyorum. 20. günün sonunda komple işte normal yeme geçebilirsiniz. Dana yüreğini tabii ki bir aya kadar devam etmeniz gerekiyor. Dana yüreğini 25. günden sonra azaltabilirsiniz. Zaten 25. günden sonra yavruları annenin yanından ayırmanız gerekir. Niye? Akvaryum zaten ufak. 50-50 üretim akvaryumu kullanıyorsunuz. 50-50 bir akvaryumda zaten akvaryum ufak, balıkların boylanması gerekiyor. Sürekli taze su eklenmesi gerekiyor. Bir de akvaryum ufak olduğu zaman örnek veriyorum. Birisi annenin arkasına gidiyor, birisi annenin önüne gidiyor. Yem yiyebilen oluyor, yiyemeyen oluyor. Bunlar gibi durumlar da balığın yanmasını etkiliyor. Benim önerim 25. günden sonra discus yavrunuzu ayırın. Mesela ilk ayırdığımızda bizim şu üstteki 110'luk akvaryumdaydı. Burada bir yaklaşık 120 adet vardı. Daha sonra bunların birkaçını sahiplendirdik. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz akvaryumda bir 30 kadar kaldı. Bu akvaryumda biz 2 güne bir suyunu değiştiriyoruz. %40, %30, %40 civarında suyunu değiştiriyoruz. Sabah, öğlen, akşam yem veriyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Artemia, kan kurdu, dana yüreği. 3 şekilde veriyoruz. Akşam üzeri saat 3 gibi dana yüreği veriyoruz. Akşam üzeri geldiğinde şu an kan kurdu attım mesela. Kan kurdu veriyoruz. 3 şekilde yem diyeti hazırlayın kendinize. Daha sonrasında bırakın zaten balık kendi kendine boylanır. Akvaryumunuz ne kadar büyükse işte taze suyu ne kadar çok eklerseniz balığı çok güzel bir şekilde boylandırırsınız. Discus üretmek zor. Zordan kastım bakım istiyor. Fakat discus beslemek zor değil arkadaşlar. Yavru bir diskusu 3 santim, 4 santim, 5 santim kendini kurtarmış boya geldikten sonra beslemek kesinlikle zor değil. Nasıl ciklet besliyorsanız, lepistes besliyorsanız, istemiş olduğunuz herhangi bir türü besliyorsanız bu balıkları da besleyebilirsiniz. Ben 400 TDS'de su sertliği 400 olan bir akvaryumda da discus gördüm. 200 olan bir akvaryumda da gördüm. Benim çeşme sularımın değeri ortalama 200 ile 180 arasında bu sertlik içerisinde çok rahat bir şekilde yaşıyorlar. Normal çeşme sularındaki sertlik ve iletkenlik de zaten maksimum bölgeye göre 180 ile 230 arasında değişiyor. Yani diskusu ben beslerim zaten zormuş, taze su gerekiyormuş veyahut da düşük su sertliği gerekiyormuş diye kafanızda bir algı olmasın. Diskusun sadece üremesi için düşük su sertliği gerekmekte. Yani biz de buna saf suyla saf su diyebiliriz. Saf su iletkenliği gerekmekte. Bu da videonun başında söylemiş olduğum gibi 50 TDS ile 70 TDS veya siz bunu 40 TDS ile 60 TDS gibi düşünebilirsiniz ama 45'in üzeri olması tabii ki de faydalı. Discus fiyatlarındaki artış bundan dolayı fazla. Çünkü Türkiye'de çok fazla üreten yok.
Üreten yok, işe girmek isteyen yok. İşe girdiği zaman ne yapacağını bilmediğinden dolayı insanlar korkuyor. Bizim üreticilerde de biraz sıkıntı var. İnsanlar bu işe girmesin diye gözlerine biraz korku salıyor. Yapmayın, etmeyin, piyasa düşer diye mi artık başka bir şey diye mi bilmiyorum. Arkadaşlar kesinlikle korkmayın. Zor bir şey değil. Yapacağınız bir tane 50'ye discus üretmek istiyorsanız bir tane 50'ye 50 akvaryum, ikinci el bir ozmoz cihaz alabilirsiniz. 600 liraya, 700 liraya veya 1000 liraya daha uygun yolda bulabilirsiniz. Ben 2000 liraya aldım. Sıfırdı benim aldığım cihaz. Ondan dolayı ben 2000 liraya aldım. Ama bunun ikinci elleri de mevcut. 600 liraya, 700 liraya bir ozmoz cihazı alırsınız. Bir 50-50 akvaryum alırsınız. Bir çift discus alırsınız. Bir çift discusun şu anda ortalama garanti çift discusun ortalama maliyeti 4500 lirayla 6000 lira arasında. Şuna garanti veriyorum. Bu işi gerçekten yapacaksanız discus size para kazandırır. Ortalama yerli ithallerden bahsetmiyorum. Bakın ithal discus almayın da demiyorum. Buradan diğer arkadaşlarım bana kızabilir. Ya biz ithal satıyoruz niye böyle diyorsun? İthal discus almayın da demiyorum. Ama yerli discusu tercih edin. Bunun sebebi adaptasyon sıkıntısı. Discuslarda bu çok fazla. İthal discusu çift oturtmak zordur. Renkleri kördür, renkleri kapalıdır, pigment sayısı, pigment oranı kötüdür. Fakat yerli discus, bizim yerli üreticimiz o kadar iyi ki ben ne discuslar gördüm 40 bin liraya, 50 bin liraya böyle ışıl ışıl elmas gibi parlıyor. O yüzden üreteceğiniz discus mutlaka yerli olsun, akvaryuma alışkın olsun, adaptasyon sıkıntısı yaşamasın. Siz de keyifli, verimli bir şekilde hem hobinizi yapın hem de cebinize biraz para doldurun. Bugün ortalama 4-5 santim yerli bir discusun fiyatı ortalama 150 lirayla 300 lira arasında arkadaşlar. Yani biz bu işin içinde olduğumuz için bunu söylüyorum. Zaten siz en kötü şartlarda 30 tane yavru alsanız, 200 liradan çarpsanız, satsanız, ya da sahiplendirseniz bu şu anda 6000 liraya tekamül ediyor. Siz zaten bir batımda bunun fiyatını çıkartmış oluyorsunuz. Şimdi bu videonun altına yazmayıp da bana sitem eden arkadaşlarım, mesaj gönderen arkadaşlarım da olacak. Biliyorum. Fakat işin gerçeği bu. Ben bu işe girdiğimden beri söylemiş olduğum ilk kelime bu işte, bu hobide, bu aksiyonda bilinmeyenleri, insanlara söylenmeyen gerçekleri söyleyeceğim. Çünkü benim bu işe girmem, yani YouTube işine girmemdeki temel sebep buydu. İnsanlara yalan yanlış bilgilerle doldurmaktı. Ürünlerle alakalı Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. WhatsApp hattımız var biliyorsunuz. WhatsApp hattımızı takip edebilirsiniz. Oradan bizlere mesaj yollayabilirsiniz. Discuslarla alakalı videolar çekmeye devam edeceğiz. Şu anda bütün her şeyi konuşup içeriği kısaltmak istemiyorum. Bugüne kadar işte bugün artık 20. güne kadar veya bir ay önce, bir aydaki süreye kadar yavru büyütme olayını ve bir aydan sonrakileri de diğer videolarda zaten konuşuruz.
Uzun bir süreydi. Aradaki boşluğu tamamlamayı niyet <laughs> ediyoruz. Yani kapatmayı düşünüyoruz. Buradaki boşluğu seri videolarla kapatmayı düşünüyoruz. Elimizden geldiğince şu sırada 15 günde bir video çekeriz diye düşünüyorum. Yani her hafta video atarız dersem yalan söylemiş olurum. Sizi de bekletmiş olurum. Çekilişlerimiz gene devam edecek. Geçmiş dönemlerde geçen ay ve ondan önceki ay iki defa Samplık Po çekilişi yaptık. Bunu biliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda Samplık Po değil artık işte yem çekilişimiz olacak. Olursa discus göndeririz. İşte diğer bilimum malzemelerimiz var. Onların çekilişi olur. Vatos çekilişimiz olur. Bir şekilde sizlerle birlikte bu işi geliştirmeye çalışırız. Kendinize çok iyi bakın. Umarım keyifli, eğitici ve aklınızda soru işareti kaldırtmayan bir video olmuştur. Aklınızda herhangi bir soru işareti de kalırsa yorumlar kısmında bize belirtin. Biz de bir sonraki videoda bunu cevaplamaya çalışalım. Bu sorunuzun cevabını bulmaya çalışalım. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli hobiler.